Hayat felsefem ahiret için güzel işler, Allah rızası. Ahiret gününde, son günde, dünyadayken yaptıklarımız önümüze getirilecek, tartılacak. Ahiret günü, son gün zorlu, cehennem korkunç. İslam'ın barış emirlerini yapıyorum. Günde üç vakit Türkçe namaz, sabah, orta, akşam namazları. Her ay gelirimden düzenli zekat. otuz gün Ramazan orucu. Hayat felsefem ahiret, sonradaki için güzel işler, Allah rızası. Hayat felsefem ahiret için güzel işler, Allah rızası. Anımsatın gününü, kalkımın mezarlıktan. Döneceğiz Tanrı'ya, alacağız karşılığı. Çalışalım ödüllere, sakınalım yazıklardan. Din Allah'ındır. Dünyayla sonrası da Allah'ındır. Dirilten, mezarlıktan kaldıran sadece O'dur. Dinin gününde yaşamış yüz milyar insan, bütün insanlar ve cinler diriltilecek ve toplanacak. Dehşet bir toplanış günü. Allah katında bir gün bin yıl gibidir. Ve dinin günü o gün dünyamızın gününden nicelik ve nitelik olarak farklı bence. Allah bilir. Dinin günündeki depremlenme bebekleri yaşlandırıyor, gebeleri düşürtüyor. Ürkünç ve korkunç. Dinin gününde yer depremleniyor, dağlar düzleşiyor, yıldızlar düşürülüyor, gök parçalanıyor, denizler kaynatılıyor, insanlar toplanıyor. Hayat felsefem ahiret için güzel işler, Allah rızası. iki bin sekizden beri dinimizin İslam gereklerini yapıyorum. otuz gün Ramazan orucu tutuyorum. Her ay düzenli olarak gelirimden zekat veriyorum. Düzenli olarak cuma namazlarına gidiyorum. Günde üç vakit Türkçe namazımı Kur'an'a okunana göre sabah, orta, akşam namazları kılıyorum. Allah'ın indirdiklerine, kitabına, kitaplarına uyuyorum. iki bin ikiden beri Türkçe Kur'an okunan okurum, okuyorum. Dinlerim, dinliyorum. Çok sayıda meallerden, tercümelerden, çevirilerden. iki bin on üçten beri İncil, Müjde, Tevrat, Yasa okurum, okuyorum, dinlerim, dinliyorum. Kısaca hayat felsefem ahiret için güzel işler. Allah rızası. İyilikler, güzellikler Allah rızası için. Allah için. Allah.